Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte Age of History ve Bannerlord karmasını yapmıştık. Bugün ise milattan önce iki bin yirmi üç yılında neler olmuş? Sizler birlikte bunu göreceğiz dostlar. Yani günümüzde iki bin yirmi üç yılında neler olduğunu bilmesek de bakalım o dönemin devletleri iki bin yirmi üç yılında neler yapıyordu. Dilerseniz videomuza yavaştan başlayalım. Öncelikle buradan oyunlar diyorum. Daha sonra yeni oyun diyerek oyunumuzu başlatmadan önce. Buradan senaryolara tıkladığımda göreceksiniz ki arkadaşlar benim elimde henüz iki bin yirmi üç yılını anlatan bir senaryo yok. Yani milattan öncesine. Şöyle hatta da sizlere göstereyim. dört bin yılı, beş bin yılı, aynı şekilde dört yüz seksen, üç yüz altmış bir, üç yüz otuz yedi falan varken iki bin yılına tekabül eden bir senaryom olmadığı için bugün sizlerle birlikte oyunun fonksiyonunu kullanacağız. Hangi fonksiyon? Medeniyetler çağına tıkladığım zaman göreceksiniz ki arkadaşlar burada istediğiniz yıla gidebiliyorsunuz. O yüzden şöyle Anadolu topraklarımıza gelelim. Daha sonrasında ise buradan ayarlarımızı, medeniyetlerin sayısını beş yüzlere sabitleyeceğim. Çünkü o zamanlarda fazla devlet olmadığı için bu şekilde kalması daha doğru olabilir. Başlangıç nüfusumuzu iki yüz bin. Başlangıç ekonomimizi yüz bin. Ordu sayısı bu şekilde kalabilir. yetmiş beş değil de hatta yetmiş beş ne lan? Şöyle bin yapalım. Hatta dokuz yüzde kalsın. Güzel. Daha sonra zorluğumuzu efsanevi. Savaş sesimizi klasiğe alıyorum. Aynı şekilde oyun hızımızı da yüzde elliye kadar kıstıktan sonra tarihimizi ayarlamaya geleceğiz. Tarihimiz arkadaşlar nasıl ayarlanacak? Şuradan senaryo yılımızı şöyle iki bin yirmi üçe kadar çekeceğim. Şöyle gel abi iki bin kırk dokuz otuz yirmi dört. Evet, buradan artıya basarsam iki bin yirmi üçe gidecek. Yok pardon. Pardon, <laughs> çok pardon. iki bin yirmi üçe yeniden çekiyorum. Görüyorsunuz ki milattan önce iki bin yirmi üçüne kadar geldik. Buradan oyunumuzu kaydedelim. Daha sonrasında ise devletlerin sınırlarının, e, sadece çorak arazi gibi görünmemesini sağlamak için de rastgele doldur özelliğini açmanız gerekiyor. Buradan rastgele dolduru açıyorum. Daha sonrasında ise başka yapabileceğimiz bir ayar var mı? O dönemde Amerika keşfedilmemişti. Amerika keşfedilmediği için de buradan nasıl kullanıldığını bilmiyorum arkadaşlar. Yalnız burada birisine tıkladığım zaman oradan başlıyorsunuz otomatikman oyuna. O yüzden ben burayı şimdilik kullanmayacağım. Oyunumuzu başlatıyorum. Bakalım bizi nerede başlatacak göreceğiz. Ee, evet, bize vere vere Deşti Kıpçak'ı verdi. E, yine idare eder. Deşti Kıpçak'la birlikte bakalım diğer devletleri de topraklarımıza katacağız. Bu arada arkadaşlar bazı devletler olmaması gereken yerde. Mesela Osmanlı İmparatorluğu günümüz burada olmaması lazım ama oyun onları otomatikman doldurabiliyor bazen. O yüzden onlara pek fazla dikkat etmeyin. Ben zaten oyunun Lucas'ın kendi fonksiyonu, ne bekliyorsunuz ki dostlar, değil mi? Öncelikle buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde ülke tırmanım standart konuları çekeceğim. Arkadaşlar bu arada az önce sizlere gösterdiğim senaryo paketlerini ve bu harita modunu indirip oynamak istiyorsanız da açıklama kısmındaki ilk linke tıklayarak oradan indirip oyunuza ekleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Yaklaşık iki yüz senaryo ile birlikte bu senaryo paketini de indirip oynayabilirsiniz. Ve haritayı da aynı şekilde mobil için de uyumludur bu arada, haberiniz olsun. A P K olarak da indirme linki var. Şimdi öncelikle paramız eksilerde fark ettiyseniz ki dostlar. Şöyle Deşti Kıpçak'a gidelim. Dev baş... Evet, dokuz yüz tane asker varmış. O yüzden dolayı arkadaşlar bu. Daha sonrasında sağ oyunumuzu hızlandırıyorum. bin dokuz yüz doksan bir. Bu arada yıllar çok çabuk geçiyor. Niye böyle?
Vallahi arkadaşlar iki bin yirmi üç yılında başladık. bin dokuz yüz altmış dörde kadar düştük. Ben anlamadım. Sıfıra kadar gidelim o zaman, ne yapalım? Şimdi öncelikle fark edeceksiniz ki arkadaşlar Deşti Kıpçak'ın ekonomisi çok kötü. Yani bayağı bir kötü. E, T R ekonomisinden bile sarsılmış durumda arkadaşlar. O yüzden şöyle bir ülke yatırımlarımızı açalım. Biraz ülkemize yatırım yapalım. Günlük gelirimiz yüz ellilerde falan artması lazım onun da. E, şöyle biraz bekleyeceğim. Gün e-, eksi yüz otuz bir kuruş gidiyor günde. Niye böyle? Bu arada şu devletleri sizlerle birlikte inceleyelim. Hani paramız eksilere doğru inerken. Göreceksiniz ki arkadaşlar burada bir Ankara var. Yok. Ankara var, evet. Gerçekten bir Ankara devleti var. Peki bunun bayrağı ne lan? Bir bakayım be. Diplomasiye geldiğim anda Ankara'nın bayrağı şöyle hilalimsi bir şeye benziyor. Arkadaşlar ben bu arada bu videodan önce bir tek daha video çekmiştim. O zaman da bana Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu vermişti ve Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nda Raşid'in İmparatorluğu diye bir şey kurabiliyordum. Onu yeni gördüm. Onda size bir seri yapmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Burada Osmanlılar var ama Osmanlıların ismi Ottoman Empire olarak yazılmış durumda. Lycia, e, aynı şekilde büyük devletler var mı? Şöyle bakalım. Sasan İmparatorluğu var. Yani bu arada günümüzü iki bin yirmi üç yılını anlatan devletler de var bu arada. Yani onlar da eklenmiş. Şihu var. Bak bunlar savaşıyorlar. Nentsler var falan. Amerika'da ise Amerika'daki devletleri saymayın. Bunlar kabile. Aslında evet, Amerika'ya yani keşfedilmemiş olmasına rağmen ama biz görüyoruz ya, ona bir şey olmaz arkadaşlar. Bunlar kapışıyorlar burada işte, kendi başlarına eğleniyorlar. Ee, Fransa yok ortalıkta. İngilizler de hala aynı. Ama Osmanlılar her, her yerde var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Azerbaycan da var. Güzel. İlhanlılar. İlhanlılar buradan çıkmış. Bu arada günlük gelirimiz artık yüz elliye kadar geçmiştir. Evet, iki yüz bir olmuş. İyi, buna şükür arkadaşlar. iki bin yedi yüz beş. Paramızı artılara binlere kadar çekersem var ya, ben çok güzel güçlenirim ama işte ben şu devleti alırsam daha da gü-, hızlı şekilde, peçenekleri alırsam hızlı şekilde gelişebilirim açıkçası. dokuz yüz iki asker basacağım. Evet, diplomasiden savaş ilanı yapıyorum. Arkadaşlar az önce bu arada şey oldu. Ben bu videoyu çekerken videoyu neden iptal ettim hemen sizlere söyleyeyim. Her tur geçtiğimde emirleri onayla diye ekrana bir şey geliyordu. Ben de onu ayarlardan kapatılabiliyormuş ama yeni öğrendim. O yüzden videoyu sıfırdan başlatma kararı aldım. Evet, başımız çok büyük fe-, fena bir dertte. Talepleri gönder. Eğer barış yapabilirsem ne mutlu bana. Barış yapamazsam kötü bana. Kredi al yapacağım. Kredimize bakar mısınız arkadaşlar? Yani kaç kuruş veriyor? dokuz yüz on beş. Bir kredi daha çektim. iki bin param var. Evet, şimdi dört yüz on askerle şöyle iler-, ilerliyorum. Peçeneklere gücüm yetmiyor gibi ya. Oraya şu kadar ordu. Buraya da bu kadar ordu atacağım.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu savaşı kredi çekerek kazanmayı başardık ama işte böyle olmasaydı daha iyi olabilirdi. Şöyle ilerleyelim. Tamam. Peçenekleri topraklarımıza kattık. Büyük ihtimal prestijden dolayı da tamamen alamayacağım. Yok, aa, aldım ya lan. Güzel. Peçenekler toprağı iyi oldu bize ya. Askerleri şöyle toparlayalım. Asker de asker olsa. Gel bakayım. Biz neydik? Deşti Kıpçak. Deşti Kıpçak herhangi bir şey formlayabiliyor mu? Hayır, formlayamıyor. bin yüz sekiz. Asimilasyonlar onayla. Evet, bir tane asimilasyon yapabildim. O da tam tur bile değil. altı yüz on dokuz. Milattan önce iki bin yirmi üç yılını arkadaşlar bu şekilde iyi bir şekilde gösterebildim sizlere. Adamlar görüyorsunuz ki yani hiç kimse birbirleriyle buluşamamış. Herkes garip garip devletler kurmuş. Ee, anlamadım. Bu arada bu sabah yattım Bannerlord videosu tamamıyla e, uzay serüveninde yaptığımız şey gibi arkadaşlar. E, Karma serisinin devamı, haberiniz olsun. E, onu da sizlere söyleyeyim. Komutan orada komutana basınca oraya geçiş yapıyor işte, anlarsınız ya. Ama işte şu an bir devlette uğraşmak zorundayım. Turges devletini savaşa çağıracağım. Yiyin lan bunu. Bana yardım edecektir. Yalnız Turges devletini yıkmıyorlar. Aa, niye oğlum? Yardım edin lan. Daha ben gencim. Küçük bir devletim lan. Kangar Union. <laughs> Kangar Birliği. Geri çevir. Geri çevir bak. Hile yapıyorum, görüyor musun? Geri çevir. Yine geri çevir. Evet, topraklarından geçebilir. Evet, geçebilirsin. Gel kardeşim. Eyvallah topraklarımı kurtardığınız için. Allah tuttuğunuz altın etsin kardeşim. Eyvallah. Evet. Daha sonrasında ise şuradan. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında Instagram sayfam mevcut. Instagram'dan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Yine aynı şekilde Instagram'dan da sorularınız veya görüşleriniz falan varsa veya da bir şeyde sorun yaşıyorsanız lütfen mesaj atın. Elinde sonunda cevap vereceğim. Yani bu dün mesela bir arkadaş mesaj atmış. Abi ben oyuna başladığımda harita küçük görünüyor ama diğer devletleri göremiyorum yazmış. Ben hemen yardımcı oldum arkadaşlar. Yani böyle Instagram'da gezerken yardımcı olma olasılığım çok yüksek. Haberiniz olsun. Neyse. Milattan önce iki bin yirmi üç yılı bu şekildeydi. Yani görmüş olduk sizlerle birlikte. Farklı farklı devletlerden ötürü diğer devletlerin de nasıl konumlandığı falan da hemen anlamış anlamış olduk arkadaşlar. Şu şekilde E S C'ye basıyorum. Ana menüye çık diyeceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz bu haritayı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bakın. Sadece yapmanız gereken abone değilseniz abone olmanız lazım. Onun dışında tüm modlarımızı, senaryoları hepsini indirip oynayabilirsiniz. Modlarımız derken benim modlarım değil sadece, yani yapımcıların modlarını indirip oynayabilirsiniz. Buradan yeni oyuna bastığım anda şu senaryoları göreceksiniz. Bu senaryolar falan hepsi açıklama kısmında mevcut. Bu arada oyunun bu şekilde teması da, yani butonları falan da yine açıklama kısmında hepsi birlikte gelecek. Haberiniz olsun. Yani sizin bir şey yapmanız gerekiyor. Kaldırıp Eski oyunu kaldırıp bunu yüklemeniz gerekiyor. Onun dışında da başka bir şey olmayacak zaten. Belki kaldırmanıza bile gerek yok. O bilgi bilgisayarda iki tane Age of History'de çalışır. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Açıklama kısmından yorum, e, senaryolar falan mevcut. Bildirim geldi. Görüşürüz. Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bay bay dostlar.